Türkiye gündemini Gerçek TV'den soruyoruz. Yani Gerçek TV'deki bir kulis bilgisini paylaşalım. Gerçek TV'den Türkiye kamuoyuna yönelik olarak. İstanbul'un en büyük yüz ölçümüne sahip ama en küçük ilçelerinden birinde muhalefetin genel başkanı ile Erdoğan özel bir görüşme yaptı mı?
Sen biraz büyüt, konuyu biraz
Köpürt. <laughs> Sonra
köpürt. Ben Google'dan İstanbul'un yüz ölçüm bakımından en büyük ilçesine bakacağım. Aha! Komşu hem de ya. Oo. Ne diyorsun ya?
orası en büyük, hem en büyük yüz ölçümü itibariyle en büyük ilçesi hem de İstanbul'un oksijen deposu.
Evet, İstanbul'un yüz ölçümü olarak en büyük ilçesi. Osmanlı döneminde de ayrı bir kazaydı. Nüfus olarak Adalar ve Şile'den sonra İstanbul'un en seyrek nüfuslu ilçelerinden biri. Sen isim vermediğin için ben vermiyorum ama Google'a yazınca <laughs> çıktı herhalde. Orayı kastediyorsun. Bilmiyorum.
Adalar değil, Şile değil. Yani artık herkes Google'a baksın.
Zaten ilçeler abi yüz ölçümü. Son konu derken buydu bendekiler.
Bu Çatalca adını söyleyeyim. Adını da vereyim.
Herkes merak ediyor. Evet abi. Buyurun.
İstanbul'un en büyük ilçesi yüz ölçümü itibariyle oksijen deposu ve ama aynı zamanda İstanbul'un en küçük ilçelerinden biri olan Çatalca adını veriyorum şimdi. Başından söylememiştik. Çatalca'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Türkiye'de muhalefet liderlerinden biri özel bir görüşme yaptı mı? Bu özel görüşmenin mahiyeti neydi? O muhalefet lideri Recep Tayyip Erdoğan'la niye görüştü ve kamuoyundan neden gizli yapıldı bu görüşme?
Çatalca'da Sayın Erdoğan'la bir muhalefet liderinin görüşme ihtimalinden bahsediyorsun. Böyle bir görüşme var mı?
İhtimal değil, görüşme iddiasından bahsediyorum.
Tamam, böyle bir görüşme var mı? Varsa kim yaptı?
Niye kamuoyundan gizlendi?
Ne zaman demiş İbrahim Bey?
Ne zaman olmuş?
Yani ne zaman diye sana soruyor. Yakın zamanda dedim galiba. Yanlış.
Yakın zaman tabii canım, 3 yıl önce değil yani. O zaman şöyle söyleyelim, daha da söyleyelim. Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesiyle ilgili diye söyleyelim. Önümüzdeki günlerde kulis bilgilerini vermek üzere de şey yapalım. Detaylarını araştıralım hep beraber.